Fazla tepki çekmesin. İdol Latince bir kelime, kimse anlamıyordu. Ama ilahı denildiğinde anlaşıldı bir şeyler. Yine anlamadılar. Neden? Öyle seviyorlarmış ki o şarkı söylerken kendinden geçip ağlayan ağlayan yırtınan kızlar varmış. Bak bu bir ilaha takdim edilen sevgidir işte. Kalp bütün meyliyle ona dönmüş. İşte aynı sevgiyi biz tasavvufun, çünkü bunların bu ilah sevgisi tasavvufun sevgisine eşdeğer. Onlar yırtınırlar. Allah'ı sevdiklerini zannederek. Ama bizde o yok. Bizdeki muhabbet, bizdeki sevgi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba ile ancak gündeme geliyor. Onda bir yırtınma, zorlanma yok. Bunu yanlış noktada kullandığında haşa, mecazi aşkın Allah'a kavuşturan hakiki aşka dönülmesi sadece bir safsatadır. Yani Leyla'nın aşkı seni Hakk'ın aşkına kavuşturacak. Muhammed'e ittiba seni Hakk'ın sevgisine kavuşturabilir ancak. Ve onun sevgisini ispat etme imkanını bulursunuz. Zira ilah, İbn-i Teymiye'nin tarifi, ilah kamil bir muhabbet ve tazimle, iclal ve ikramla, korku ve ümitle ve benzeri ihtiramlarla hüküm ve arzularına tabi olup kalbin yöneldiği şeydir. Burada sevgiyi, sevginin e, teferruatı olan, lazımları olan değerlerle beraber zikrediyor. Neden? Muhabbet, sevgi, tazimi, büyüklemeyi gerektirir değil mi? Sevdiğin şeyi. Sonra iclal, onun celalini gündeme getirir. Ve ikramla ona yöneliyorsun. Korku ve ümitle, korkun da ondan, ümit de ondan, onun azabından, onun rahmetine iltica ediyorsun. Yani haşa bir ilahın gazabı, gazabından başka bir ilahın sevgisine yönelme yok. Birisinin korkusundan bir başka ilahın güvenine, yani emniyetine sığınma yok. Aynı ilahtan korkuyorsun ve ona güveniyorsun. Onun azabından onun rahmetine iltica edip sığınıyorsun. Binaenaleyh işte bu sevgiyle gündeme getirilen bir kulluktur. İhlasla ancak gündeme getirilebilen bir kulluktur. Çünkü korkun da onun için, sevgin de onun için. Korkun da ihlas da sadece ona yöneltilen, sevgin de sadece ona yöneltilen. Yani Allah'tan korkup bir başkasından da korkmakla değil, Allah'ı sevip bir başkasını da onunla denk sevme değil. Bunu ayırt ettiniz mi? Sadece Allah'tan korkmak değil, Ondan başkasından korkmamak da bu. Sadece onu sevmek değil, ondan başkasını da sevmeme gündeme gelmelidir. Hiçbir şekilde bunun Allah'ın korkusuna ve onun sevgisine denk bir nebze parça da olsa başkasına nasip ayırmamandır. Anlayabilmeniz için herhalde şöyle bir izah gerekli olur. Mesela muhabbet, sevgi veyahut korku. Tabiaten insanda var olan değerler değil mi fıtratta? Korku tabidir insanda. İnsan tabiatında tabi değer olarak var olan bir şeyi yok sayamazsın. Bunu toptan yok etmekte gücünde değildir tabiaten varsa. Neden? Korku tabiaten olmalı ki sende Allah'tan kork denildiğinde bunu anlayabilesin. Aynen sende sevgi duygusu olmalı ki Allah'ı sev denildiğinde ne denmek istediğini anlayasın. Korkma tabiaten, mesela Musa Aleyhisselam'ın korkusunu, bir nebinin korkusunu dile getiririz. Musa Mısır'da birisini öldürerek kaçtı değil mi bir Kıpti'yi? Musa korktu, korkarak kaçtı. Musa'nın bu korkusu, korkusu tabi mi? Tabi. Ne zaman bu korku kötü olurdu? Allah geri, geriye Firavun'a dön dediğinde eğer bu korku Allah'a itaate mani olsaydı, Allah'a isyana sebep olsaydı o korku zararlı olan korkudur işte. Musa geri döndü. Hem de içinde korku olarak bak. Allah'ım Ara, um, Subhanallah. Subhanallah. Rabbi yessirli emri. Hayır. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Allah'ım gönlümü aç. Neden? Oradan korkarak kaçmıştı. Bu sıkıntı var ama Rabbine isyan etmiyor. Ona itaati yeğliyor. Eğer o korku olmadan dönseydi tabiatına ters düşerdi. İmtihanın anlamı kalmazdı değil mi? O korku olmaz, olmasaydı itaati sergilemek için imtihan mevzu bahis olmazdı. Rabbim gönlümü aç, gönlümü genişlet. Ve işimi kolaylaştır. İşim cidden zor değil mi? Ve Musa'nın bu korkusu Allah, Allah'a itaate mani olsaydı tehlikeli korku olurdu. Sevgi de tabiatıyla neseben karımız, annemiz, babamız, eşimiz, çocuğumuza olan bir sevgi tabii mi?
Tabiidir, doğaldır.
Ee, bu ne zaman zararlı olur?
Allah'a
Okuyun şimdi Kur'an'ı. Eşleriniz, ananız, babanız, kesatlaşmasından korktuğunuz ticaretiniz, aileniz, içinde oturduğunuz meskenleriniz size Allah ve onun yolunda cihattan daha mı sevgili diyor. Bunların hiçbirisinin sevgisi onun önüne geçmemelidir. Bakın bu da bir denemedir. Böyle sınanacaksınız siz. Öyle diyor ya, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Az önce korku. Sizi bazı şeylerle deneriz. Korkuyla, açlıkla, değil mi? Ve deneneceksiniz. Acıkacaksınız, onun razak olduğunu hatırlayacaksınız. Ve ondan başka da kimse bizi rızıklandıramaz diyeceksiniz. Birisinin eliyle bana sunulan sofrada, o sofrayı size uzatan değil, ona uzattıran müsebbibi düşünmeniz gerekiyor. Size, size hediye yollayan sultanın unutulup, hediyeyi yolladığı insanın elini öpmeniz nedenle aptallık olur, değil mi? Onu size getiren el değil, bu sebeptir. Onu sebep kılan müsebbip takdir edilip ve kendisine teşekkür edilmelidir. O zaman bu da kalbin ve kulluğun, yani kalbin sevmesi, teellühün aslı taabbuddur. Ne anlama geliyor şimdi? Bu neyin hulasası? Kelime-i tevhid, kelime-i şehadet dediğimiz la ilahe illallah'ın içindeki şu ilah kelimesinin anlamı. Çünkü ilahı anlamadan Allah'ı anlaman mümkün değil. İlah ne anlamda? Allah'tan başka ilah yoktur diyoruz ama bunu biz anlayamıyoruz. İlah kelimesi aynı aslı kökü elehedir. Elehe ise aynen abede anlamında veya dana anlamındadır. Ne demek? Kulluk etti. Boyun eğdi. Ona güvendi, sığındı, onu sevdi, onu büyükledi. Başka büyük tanımadı. Başka iltica edeceği bir güven aramadı. Güvence aramadı. İlah kelimesi aynen yani fialun vezninden kitabun gibi. Kitap ne demek?
Okunan şey.
Mektup demek. Kitabun, mektubun aynı anlamda yazılmış olan şey, yazılan.
Aynen ne anlamda? Ma'budun anlamında. İlahun, me'luhun, yani ma'budun anlamındadır. Allah'tan gayrı benden düşünce, söz, kasıt, fiil olarak sudur eden hiçbir şeyi ben Allah'tan başkasına takdim edemem. Ondan başka, ondan başka da bunu hak eden bir ilah yoktur. Bırak tümünü, bunun bir tek cüzünü dahi, onun bir parçasını dahi Allah'tan gayrına ben ayıramam. Eğer biz kulluğu anlamıyorsak ilahı anlamıyoruz.